Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir cıvıl cıvıl geldin siyah beyaz olmana rağmen.
Evet.
Sen benim eski bir tanıdığıma çok benziyorsun. Biz Kemal'le çok gülüyoruz.
Gerçekten mi? Kim acaba?
<laughs> Ay, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var.
İsmi lazım değil.
Seviyorsanız tamam.
Çok.
Evet, çok.
<laughs> Ay.
Ölüyoruz hasretinden.
Ay çok kötü o zaman. Çok üzüldüm. <laughs> Gerçekten çok üzüldüm buna.
Anladım. Sevmiyoruz Allah'ım. Allah'ım neydi günahım diyorum. Evet.
Evet, nereye gidiyorsun? Hangi dernektesin? Nerede bu dernek? Nerede bu davet?
Ben de babasız büyüyen çocukların okutuldukları bir kurum var. Ha, yatılı olarak kalıyorlar orada. Oradan mezun olan arkadaşlarımızla hep beraber toplanıp bir dernek kurmuşuz. Ben de derneğin üyelerinden bir tanesiyim.
Sen başkan değil misin?
Yok değilim.
Hayret. Evet.
<laughs> Üyelerinden bir tanesiyim ben de.
<laughs>
Neler yapabiliriz diye konuşacağız. O şekilde.
Evet Hanzadeciğim, bir eteğin biraz Kaptan Logar biraz gemi sağ mı çekiyor durumunda.
Yamuk.
<laughs> Şunu biraz indir. O tarafını değil, oranı çekme. Şuranı çek. Buranın şurasını.
Ha.
Heh.
Bir çıt daha tamam.
Bir tık daha bir şey.
İdare eder oldu.
Tamam, neyse. Çok beğendim siyah beyazın desenini. Siyah beyaz zaten çok severim. Küpelerin bir şeyler mi yaptın onu yoksa öyle miydi?
Evet, küpelerim benim şeydi, şu tamamen gümüştü. Ben de vallahi şuradan o şeyle bağladım bir şeylerle siyahlaştırayım dedim.
Biliyorum.
Çok gümüş duruyordu ve
Ya nefis olmuş. Bayıldım çünkü bu küpeyi sadece gümüş haliyle görmüştüm bu podyumda.
teşekkür ederim. Çok şey böyle şu şekildeydi.
Evet biliyorum biliyorum. Sen de takmıştın daha önce bunu
Çok fazla duruyordu.
Güzel olmuş.
Evet, ben takmıştım yine.
zaten. Bu ne sardın onun üstüne?
Vallahi kumaş buldum <laughs> terziden kalan orada.
Bir duyumumuz var Gülşah. Küpeler, ayakkabılar, çanta gibi çeşitli aksesuarlarda bir destek varmış.
Öyle mi? Kim?
Aynı destek demek ki onlara da kıyafet desteği oluyor demek ki.
Kimden var destek?
Bana hiçbir destek olduğu yok yani kimsenin.
Kendisi yaptı, ben gördüm.
Zaten yemin ederim kendim yaptım yani hiçbir şekilde orada
Yemin etme, zaten
Yanındaydım.
yani biraz önce hatta
kayıtlarda vardır bu.
Kayıtlarda olan çeşitli konulardan, söylentilerden zaten bunu söylüyoruz.
kuliste nasıl bir destek mesela? Herkesin evet konuşsun.
Betül konuşur musun?
Şimdi Seray Hanım biz suyla beraber hem ayakkabı, şimdi mesela giyiyor kıyafetini, orada problem yok. Ama sonrası işte altına giyeceği ayakkabıyı, çantayı, kemeri, aksesuar hep bir gözlüğüne varana kadar. Hayır demesin, kayıtlarda var.
Kime soruyorum?
Bu tamam, bizi gösteririz, gerekli kişi söylerler.
Tamam. Kime sor?
Bütün her şeyi buluyor.
Sen de soruyorsun aynı kişiye.
Mesela diyelim ki o orada var. Hayır.
Sen de soruyorsun Betül lütfen ya.
Gidip öbürüne yapıyor, öbürü öbürüne yapıyor, ayakkabıyı yapıyor.
Hepimiz biliyoruz burada.
O küpeyi Miray'la beraber yaptılar.
Yarışmacılardan biri mi bu destek olan kişi?
Evet. Genel olarak
Kim?
Kim? İsim ver.
yarışmacılardan
Kim?
Tamam, küpeyi kim?
Emel, Mira, bu ikisi
Ay sen gerçekten.
Bana
su kolay almasın diye özellikle yaptılar.
Emel Hayır.
Bugün özel
hiçbir şey
Sen yapıyorsun.
yaptılar.
Ay ben
sormadı Kemal Bey.
Böyle söyleyemezsin, Tuğçe de vardı, soruyordunuz küpeyle
vallahi hiçbir şey söyleyemiyorum ya.
Kemal Bey bana hiçbir şey sormadı.
ilgili konuşuyordun.
Hayır ben küpeleri hiçbir...
Kız önümde küpeyi kendisi yaptı.
Konuşuyordun. Konuşuyordun.
Ay.
Hatta ben ona dedim gümüş de bir saniye.
Küpeyle ilgili konuşuyordun, Tuğçe de gördü.
Şimdi aksesuarları imece usulü mü yaptılar
Kemeri mesela burası böyle.
Hayır gerçekten öyle bir şey olmadı.
diyorsun?
Vallahi Kemal Bey
Bu mu iddia?
Ben bir şey söyleyebilir
Emel hatta bunu böyle şeyli beğendi.
iddia değil.
miyim?
Böyle gümüşlü beğendi. Ben bir
Aynı anda değil.
Gösterebiliriz.
konuşabilir miyim?
Emel hatta bana dedi ki böyle gümüşlü halini böyle ben öncesinde taktım, dedim ki ya gümüş ben küpeyi hiç sevmedim dedim, hani kötü oldu.
Güzeldi, o da güzel olmuştu.
Böyle bakıyorum etrafa falan ne yapabilirim diye. Ondan sonra hatta ben bunu sarıyordum. Emel de bana dedi ki sarma öyle daha güzel duruyor dedi. Ben dedim ki hayır dedim, ben böyle daha güzel duruyor.
Güzeldi yani, o da güzeldi.
Çünkü çok gümüş duruyordu.
Tek başına sarıyordun.
Buramdaki hani şey de düz bir şeydi yani. Ben de sardım orada. Hatta iğneli arkası da. Dikilme bile değil yani. Son dakika orada gördüm ve yaptım.
Mira ne yaptı peki?
Mira hiçbir şey yapmadı.
Ya ben sadece
Sadece takıldı Hiçbir şey
Masanın üzerinde kumaşı verdi sadece.
Ne yaptı Mira?
yapmadı. Ne fikir verdi?
Tamam bir dakika. Aynı anda konuşmayın.
Yardım etti. İlk küpeyi hatta Mira sardı. İyi ki kanıtlar var.
Evet ben. Çünkü şeye çıkıyordu, podyuma çıkarken bir tanesi ben kendim sardım. Mira sen de yardım eder misin dedim podyuma çıkıyorum diye.
Başka bir altın küpe vardı.
Ha, Mira yardım etti.
Şey vardı.
Fikir almış.
Hayır sadece yardım et. Fikir kesinlikle
Alabilir,
Yani
almadım.
almadım demesin.
olmuş mu olmamış mı diye sormuş.
Fikir kesinlikle almadım. Kesinlikle almadım.
Yani bunda ne var?
Hayır.
Fikir almasında bir şey yok zaten.
Hepiniz alıyorsunuz.
Ama burada yemin ederim kendim yaptım demesine de gerek yok.
Hayır, fikir kesinlikle almadım ama.
Bir şey söyleyeceğim. Hepiniz bugüne kadar hiç kimseye hiçbir şey sormadınız.
Fikir alıyoruz. Yo, biz öyle demiyoruz.
Sadece kendi fikirlerinizle geldiniz karşımıza, puanlarınızı aldınız gittiniz, öyle mi?
Hayır.
O zaman konu ne burada?
Ama burada
Konu ne
Bu kadar kolye
böyle lanse ediyor.
burada?
hırsına girmeyin ya.
Yemin ederim
Bu kadarını yapmayın
Konu ne burada?
Mira hiçbir yardım etmedi.
bence.
Konu ne burada? Şu an tartıştığımız konu nedir burada?
Ben de tam olarak onu açıkladım.
Çok merak ediyorum.
Anlatabilir miyim?
Lütfen. Eğer farklı bir yere bağlayacaksan anlat.
Yok yok yok.
Yoksa şu an boş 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 muhabbet hepsi.
Yok yok. Muhabbet ne biliyor musun?
Aynı şey söyleyecek.
Su kolyeyi almasın diye suya karşı olanlar
Bunu söyledi.
Bunu söyledin
Bunu
bu.
zaten.
söyledi.
Bu yani konu bunu
Bunu söyledi,
Böyle bir şey yok.
söylemek istedik.
geçtik.
Ay
Kesinlikle yok böyle bir şey.
Bu.
ben çok sinir oluyorum.
Ah.
Tamam, kapatalım konuyu.
Hiç kimseden kesinlikle hiçbir fikir
Bu.
Sorabilir.
almadım bunun için.
Sarmak için destek de alabilir.
Hatta kesinlikle almadım.
Aldın.
Bak gerçekten yalan söylüyorsun.
Hayır.
Yalan
Betül.
Fotoğraf var.
alamıyoruz.
Ne fotoğrafı ya?
Evet Gülşah sen
Kesinlikle almadım. Hiçbir şekilde
Tamam.
çağırmışsın Gülşah.
almadım yani.
Ben devam edeyim o zaman. Öyle veya böyle yardım da aldıysan, birilerine de sorduysan bugüne kadar hepsi zaten birbirlerine sordular. Bunu da defalarca zaten gördük. Görüntülerde de izleyicilerimiz de biliyor kaç aydır bu programdayız. Bundan da daha normal bir şey yok, sorabilirsin. Arkadaşların sana da yardımcı oluyorsa zaten onların hani yüce gönüllü davranışlarıdır. Aslında iyi bir şey yapıyorlar. Onun farkında değiller. Siz de burada baltalamaya çalışmayın. Kimin hakkıysa kolyeyi o alır arkadaşlar.
Bunu gerçekten ama yani almadığım için bu kadar üzüldüm şu anda.
Puanları, bir dakika, puanlamalara bakacağız zaten burada.
Özür dilerim.
Anlıyorum. Şu an moralim bozuldu. Canın sıkıldı. Kolyeyi de çok istiyorsun. Biliyorum. Bu hafta da çok iyi geldin. Senin de hakkın. Sonra şurada şey de var. Senin de hakkın, suyun da hakkı. Yani Betül'ün de, hepiniz iyi gelen bütün yarışmacıların hakkı.
Tabii ki öyle. Ben hani geçen hafta da 2 puanla kaybettim ama kendisini tebrik ettim ve hiç böyle bir şey yapmadım.
İyi olan alsın zaten.
Çok üzüldüm şu anda. Gerçekten hani eğer almış olsaydım böyle üzülmezdim.
Evet. Hatta
Yapmadım, istemedim yani kimseden.
Bak hayır, ikide bir bunu yapmanızdan aşırı derecede sıkıldım.
Sadece sen gerçekten
Bana neler yapılıyor
ama Betül
çok kötü
burada?
gerçekten yani şu an
kalplisin Betül.
Hayır.
ben hiçbir şey yapmadan diyorsunuz ki Mira yaptı.
Sen yapmadığın halde yaptım deme. Bunda problem yok
Bir tanesi
Sen şu an manipüle
zaten.
podyuma
Siz hepiniz
ediyorsun Betül.
çıkacağız diye.
yaptınız.
Sen manipüle ediyorsun şu an.
Bir şey
Emel
Ben yapıyorum yine.
söyleyeceğim.
de var.
Ben yapıyorum yine.
Sakin olun. Burada ne olaylar çıkarttınız hepiniz.
Emel'le hiç.
Hayır Betül, yeter artık. Çünkü hiç bomboş konuşmalarınızın hepsi. Burada sen En fazla sen olay çıkartan insansın. En fazla sen ağlayan, en fazla sen çırpınan, en fazla sen hırçınlaşan insan sensin. Dolayısıyla lütfen şimdi ağladı diye bilmem ne hemen oradan oraya atlamayın. Bitti. Konu kapandı. Sen de çok iyisin. O da çok iyi bu hafta. O da çok iyi. Ne yapacağız? Ne yapalım?
Ya.
Problem yok, kim hak ediyorsa alsın.
Ama bütün hafta boyunca aradaki bir puanlar bile şu an kıymetli.
Yani
Çünkü bir puan farkla en yüksek puana sahip kişi Hanzade şu an. Betül bak
sen geçen hafta kolye aldığında
Küçük bir şey söyleyebilir miyim?
şu an bana ne gibi gelmeye başladı biliyor musun?
Ama sabahtan suya neler yapıyorlar, biz söylemedik hiçbir şeyi.
Tam tersi. Onlar ona yardım... Bak sessiz konuşuyorum.
Hiç demoralize ise su oldu.
Yeter. Yeter Betül yeter. Şu an tam tersi duruyor. Şu an onlar çeteleşip ona kolye aldırmaya çalışıyorlar derken tam tersi sen su kolye alsın diye kendini dakika başı ortaya atıyorsun.
aynen öyle.
Bizim algıladığımız bu.
Şu an sen su kolye alsın diye burada takla atıyorsun gibi duruyor.
Yapmayın. Bu kızın hiç kolyesi var mı? 2 hafta evvel diyordun ki sen Betül 2 hafta evvel onun almasını, onun hiç kolyesi yok diyordun ya da başka birisinin.
Evet.
Ne oldu da bu kadar? Su alsın 5.
Hak benim ve...
6. kolye değil mi su?
Evet.
Hakkıysa onu da alacaktı,
Yani çıkardığınız...
İşte durumu kişiselleştiren
6.'yı da alacaktı.
Evet, çünkü
Yapmayın
sizlersiniz
5
çocuklar.
arkadaşlar.
tane değil zaten.
Yapmayın.
Herkes kendi için yarışıyor burada.
Bütün hafta yatıp yatıp son gün toplayamazsınız.
Şu anda konuşturmuyorlar.
Sıkıldım ben de senin konuşmamandan.
Kemal Bey, ben konuşmak istedim zaten.
Bana konuş diyorsun, sonra susuyorsun kendinde.
Siz dediniz.
Tamam ki kısa yeter lütfen.
Gerçekten.
Rica ediyorum, tamam yeter, kapatın konuyu. Kombinle geliyorum.
Ha bu arada bir şey söyleyeceğim, itiraf etti.
Son derece...
Bana konuş diyorsun sonra kendin susuyorsun dedi Betül.
Ben gerçekten Kemal Bey burada konuşmak
Bak bir
Ha.
istemedim mi?
de bu var. Tamam sessizlik. Buyurun.
Ben hatta şunu söylemek istiyorum. Emel'le aramızın kötü olmasına rağmen o bile bunu söylüyor benim yaptığımı yani. Hiç kimseden fikir almadığımı. Herhalde bir yer ben de ona kalkıp onu tembih edecek halim de yok yani.
Ki aramızda da 3-4 puan farkı var sadece.
Ha sen de kendinin de orada olduğunu söylüyorsun Emel'cim. Evet sen de 3. sıradasın. Arada işte Emel oradan yani
Evet. Onu hiç söylemiyorlar da
Evet, oradan
şu konunun içine
o yüzden.
Evet, zaten önemsemedim.
Emel geri konu
Hayır, ona rağmen ben fikir
Hayır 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 ona hayır
nasıl bağlandı?
veriyorum diyor.
Bu nasıl bir şey?
yanlış bir şey söylemedi.
Ona
Hayır
Yanlış bir şey
rağmen
doğru bir şey söylüyor.
söylemedim.
ben fikir veriyorum diyor.
Ya aramızda diyor hani bu kadar bir 2 3 3 4 puan var.
Hayır doğru da. Şimdi iki kişi arasından konuşuyoruz ya Emel de gene
Ona rağmen
Evet.
sahneye girdi sağ olsun.
yapıyorum diyor.
Şu an sen evet 3. sıradasın, az puan fark var doğru söylüyorsun. Ama o ikisinin arasında bir çeteleşme gibi konuşma şey var ya hani onlar destek olan falan.
Öyle bir şey yok işte.
Neyse kapatıyoruz. Gülşah yorum yapıyordu.
Klasik ve şık duruyorsun. Böyle şık bir dernek toplantısına da gidebilirsin. Beğendim ben seni. Olan biten her şeye çok fazla umursama, kulak asma. Kulak asarsan çünkü birbirinizi yersiniz. Aynen şu an olduğu gibi. Çünkü sen böyle bir kız değilsin.
Evet.
Senin enerjin başka bir şey.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
O şu an tamamen kolyeye konsantre, sağa sola bulaşmıyor. Su söyle konuş, sen konuş.
Evet, ben zaten de söyledim Hanzade'nin küpesine Mira'nın yardım ettiğini. Zaten ben dedim kanıtlar var diye.
Ben
Betül diyor sen asla söylemiyorsun. Ben de bunları söyledim ama Kemal Bey sürekli aynı şeyleri...
Evet, sardı bunu diyorum zaten bir tanesi.
Başka kimse değil, bir tek suya söz verdim.
Pardon.
Başka kimse de konuşmayacak.
Pardon.
Evet.
Kemal Bey sürekli aynı şeyleri duymak istemiyoruz dedi. Konu kapanmış oldu. Ama tabii ki Betül beni savun demedim.
Evet dedim, bu konuyla ilgili konuş. Çünkü şimdi Hanzade ile benim aramda olduğu için bu mevzular benim çok konuşmam doğru olmaz. Şey derler işte kolye hırsı yüzünden dur Hanzade'yi düşüreyim olsun. Ama biz ikimiz buna
Şimdi olmadı mı?
Olmadı mı?
şahit olduk.
Evet. Çok güzel bir soru sordun.
Şimdi olmadı mı?
Düşmeseydi.
Sen düştün.
Aa, düşmedim ben.
Sen kolye hırsı yüzünden Betül'ü doldurup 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 ortaya salmış gibi görünüyorsun şu an.
Sen gülüyor musun şu an?
Aynen öyle.
Ama çünkü Betül'ün kendini ifade
Manzara bu
Hep böyle
etme
arkadaşlar.
oluyor zaten. Hep
Kusura bakma.
şekli böyle gerçekten.
böyle oluyor. Ben kimseyi bundan sonra korumuyorum.
Yani sen Betül sana diyor ki beni konuş konuş diyorsun, konuşmuyorsun. Şimdi sen Betül'ü ortaya saldın, kenara çekildin, ortalığı izliyorsun gibi duruyor.
Ama ben de konuştum. Gerçekten öyle yapmadım ben.
Ondan sonra ben sanki senin konuşmana izin vermemişim gibi bir algı yaratıyorsun. Ben senin konuşmana izin vermedim değil, farklı bir mevzu var mı arkadaşlar dedim.
Farklı bir mevzu yok.
Yoktu.
Tek mevzu var.
Heh.
O da Mira'nın yardım etmesi ama Hanzade'nin burada yemin ederim kendim yaptım demesi.
Şimdi dolayısıyla sizin aslında yapmaya çalıştığınız şey burada bir çete oluştuğunu göstermeye yırttınız kendinizi bunu ispat etmek için.
Var zaten.
Esas çete arka taraftaymış ikiniz.
Biz zaten her zaman
Aynen öyle.
Heh.
çeteydik. Ama Emel hiçbir zaman Hanzade'nin kulağına
Dolayısıyla burada hani millet birbiriyle organize işler yapıyor. Kolye için algısı yaratmayın. Çünkü bunu çıbanın başı sizsiniz.
Kemal Bey. Emel hiçbir zaman Hanzade'nin kulağına eğilip de
Asla susmayacak.
Neyse.
kolyeyi sen de merak etme demedi. Ama burada biz gördük.
Tansiyonum çıktı, yeter.
Kişi kişiyi kendisi
Yeter.
Ay şu an çıldırıyorsun.
gibi bilirmiş.
Su
İnsan kendi
Hep söylüyorum,
sanki kızın küpesini sorun.
içinde olan şeyi görür
hep bu cümleyi kurarım ben.
Elbisesi
başka taraf.
Kişi
Tamam,
beğeniliyor.
Yeter
tamam,
kendinden bilir işi.
aşkım, sen kombine gel.
tamam.
Pardon.
Kendi içinizde olan şeyi karşı tarafa görüp yansıtıyorsunuz. Tamam. Gayet hoş görünüyorsun. Dön bakayım kendi etrafına Uğurkan. <laughs> Fena değil. Hoş görünüyorsun. Ben seni beğendim bugün.
Teşekkür ederim size.
Buyurun.
Havalı görünüyorsun. Ben de beğendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şu puanlarımızı yazalım.
Hadi aldık puanlarımızı.
Ay vallahi.
Son olarak seni yerine uğurlayalım.